Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte MERİÇ İZGİNİN maymunu evinden zorla neden alındı konusunu inceleyeceğiz. Başlayalım. Çünkü dört bin dokuz yüz on beş sayılı Kara Avcılığı Kanunu'na göre yırtıcıların beslenmesi yasaktır. Yırtıcıların arasında yer alan maymun türlerinin hiçbir şekilde hayvanat bahçeleri hariç ithalatına ve beslenimine izin verilmemektedir. MERİÇ İZGİN'in evinde beslediği vahşi hayvan statüsünde yer alan Koko isimli maymun Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan cevap geldi. Bir buçuk ay önce CİMER'e gelen yapılan şikayet üzerine Cumhuriyet Savcılığından izin alınarak Tarım ve Orman Bakanlığı yetkilileri ve polis MERİÇ İZGİN'in evinde arama yaptıklarında piton yılanı ve maymun buldular ve Uluslararası Yaban Hayvanı Ticareti Anlaşması kapsamındaki izin belgesi yani CITES belgesi olmadığı anlaşılınca, MERİÇ İZGİN'in olmadığı anlaşılınca maymun ve yılana el konuldu. Ve hayvanlar şu anda Bursa Milli Parklar ikinci Bölge Müdürlüğü Yaban Hayvanı Hayvanlar Rehabilitasyon Merkezi'ne teslim edildi. Bizim kanalımızın yorumu şudur ki, bir hayvan doğal ortamından ayrıldıysa, sahibine bağlanıldıysa sahibinde kalmalı. Bu tüm hayvanlar için geçerlidir. Ama devletimiz bu hayvanı yırtıcı hayvan olarak gösterdiyse bizim yapacak hiçbir şeyimiz yoktur. Twitter'da gündem olan Koko geri gelsin. Hiçbir şekilde anlaşılmadan yorum yapılmamalı. Bunların kanunu ve gerekçeleri vardır. Bunlar doğru bir şekilde araştırılmadıktan sonra bu gündem oluyorsa olmamalı. Çünkü dört bin dokuz yüz on beş sayılı Kara Avcılığı Kanunu'nda vardır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanızı ve çekiliş için açıklamaya bakmanızı öneririz. Sağlıcakla kalın. Kaynaklarımız milliyet nokta com, hürriyet nokta com, MERİÇ İZGİ Instagram. Sağlıcakla kalın yeniden.